Uzman Doktor Selim Panç konu hakkında yaptığı açıklamada balığın protein değerinin çok yüksek olduğunu ve kalp dostu omega üç bakımından zengin olduğunu vurgulayarak şu ifadelere yer verdi.
Beslenme insan sağlığı için çok önemli. Bu beslenme içerisinde balığın yeri apayrı. Balık hem genel sağlık için hem de kalp sağlığı için çok çok önemli bir besin kaynağıdır. Nispeten ete göre de daha ekonomiktir. Balık içinde bulundurduğu proteinle de insan vücudunda diye ciddi bir protein kaynağı görevini yapar. Fakat kalp sağlığı üzerine etkisinden ben bahsedeceğim bir kalp hastalıkları uzmanı olarak. Balık içinde bulundurduğu omega üç maddesiyle, ki omega üç en çok balıkta bulunur. Bazen biraz da olsa e, örneğin cevizde de bulunur ama esas depo balıktır. Omega üçün e, kan basıncı üzerine azaltıcı özelliği var. Aterosklerozu geriletici özelliği var. Trigliseritleri düşürücü özelliği var. Özelliği var. İyi kolesterol dediğimiz H D L'yi yükseltici özelliği var. Düzenli olarak haftada iki gün balık yiyen insanlarda e, kalp krizi riski yarı yarıya azalıyor. Ayrıca ani ölümlerde de, kalp krizine bağlı ani ölümlerde de azalma oluyor. Biz vatandaşlarımıza haftada iki gün en azından en azından iki gün balık yemeleri, yemelerini öneriyoruz. Eğer balık yiyemeyen veya balığa karşı bazısının alerjisi olabilir. O zaman da e, balık yağı e, öner, hapları var. Onları öneriyoruz. Onlar fakat içinde yine de protein ve selenyum bulundurmazlar. Fakat yine de hiç balık yememektense e, yani bu yağ, bu hapları kullanabilirsiniz. Ama esas önemli olan balığın kendisinin tüketilmesidir. Bence bir Bandırma olarak da balığımızın bol olduğu bir ilçede yaşadığımızdan dolayı da balığı biraz daha fazla tüketmemizi tavsiye ederim.
Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Beyaz Grup on beşinci haftasında Buksaç Spor ile Bandırma Spor Ankara Ostim Stadı'nda bir araya geldi. Bandırma Spor Ankara Ostim Stadı'nda Buksaç Spor ile deplasmanda karşılaştı. Karşılıklı ataklarla geçen mücadelenin kazananı son dakika golü ile Buksaç Spor oldu. doksan artı dördüncü dakikada kalesinde gördüğü gol ile yıkılan Bandırma Spor mağlup olurken karşılaşmayı Buksaç Spor dört üç kazandı.